Sanatçı Onur Akın klip çekimi sırasında kaza atlattı. Kayseri'deki çekim gereği Akın'ın çevresini saran atlar harekete geçti ve biri sanatçıya çarpıp yere düşürdü. Klip çekimi yapan kamera kazayı da kaydetti.
Klip çekimi sırasında ünlü sanatçı Onur Akın'a at çarptı.
Ceplerini düzelt.
Bir at tarafından az daha nalları dikiyordum.
Ünlü şarkıcı Onur Akın, Sen Gidersin adlı parçasına klip çekmek için Kayseri'deydi. O şarkısını söylerken senaryo gereği atlar çevresinde olacaktı.
Kayseri'de yılkı atlarıyla klip çekelim dedik. Sağımdan solumdan koşuyorlar, üzerime geliyorlar. Ben dedim yönetmene, ya birisi bana vurmasın. Yok Onur abi, biz kaç çekim yaptık.
Böyle söylendi ama Onur Akın'ın korktuğu başına geldi.
Ceplerini düzelt.
Bir vurdu, nereden vurduğu, nasıl vurduğunu da anlamadım. Kendimi yerde buldum.
Akın savrulup yere düştü. O da set ekibi de çok korktu. Neyse ki ünlü şarkıcı bu görünmez kazayı ucuz atlattı.
Allah'tan yer çamurdu, kar yağıyordu ve yumuşak bir yere düştüm ama düştüğüm anda en büyük korkum diğer atların üzerimden geçmesiydi. O da olmadı, çok büyük bir şans eseri.
Bu açıklamayla hayranlarını rahatlatan Onur Akın kendisine atın çarptığı anı sosyal medya hesabından da paylaştı.